Bir zamanlar okyanusun derinliklerinde kaybolmuş bir uygarlık vardı. Atlantis. Platon'un yazılarında adı geçen bu efsanevi kıta, yüzyıllardır insanlığın en büyük gizemlerinden biri oldu. Ama Atlantis gerçekten var mıydı yoksa sadece bir mit mi? Milattan önce 360 yılında filozof Platon, Timaeus ve Critias adlı diyaloglarında Atlantis'ten bahsetti. Ona göre Atlantis, herkesi gölgede bırakan bir güç ve bilgi merkeziydi. Ancak bir gün dev bir felaketle, sarsıntılar, seller ve ateşle tamamen yok oldu.
The sea, it consumes us. Run for your lives to the higher ground.
Peki bu hikayenin ardında gerçekten kayıp bir uygarlık mı vardı? Yoksa Platon sadece insanlığa bir uyarı mı veriyordu? Yüzyıllar boyunca bilim insanları, tarihçiler ve maceraperestler Atlantis'in izini sürmeye çalıştı. Kimileri onu Atlas Okyanusu'nda aradı. Kimileri Akdeniz'in derinliklerinde. Ama hiç kimse kesin bir kanıt bulamadı. Bazı araştırmacılar Atlantis'in aslında bugünkü Santorini adası olduğunu savunur. Çünkü milattan önce 1600'lerde Thera yanardağı patladığında tüm ada kül ve lavlarla kaplanmıştı. Deniz yükselmiş, şehirler yok olmuştu. Bu felaketin izleri hala Ege'nin derinliklerinde yatıyor olabilir. Başka bir teoriye göre Atlantis Bermuda Üçgeni'nin altında gizleniyor. Gemilerin ve uçakların kaybolduğu bu bölge gizemli enerji dalgalarıyla çevrili. Acaba bu manyetik anomaliler bir zamanlar gelişmiş bir medeniyetin kalıntılarından mı kaynaklanıyor? Modern jeologlar ise farklı düşünüyor. Onlara göre okyanus tabanında böyle büyük bir kıta kalıntısına dair hiçbir iz yok. Ancak bu hikayeyi daha da gizemli kılıyor. Çünkü Atlantis sadece kayıp bir şehir değil, aynı zamanda kayıp bir bilgi olabilir. Bazı efsaneler Atlantis'in enerji kristalleriyle çalışan bir teknolojiye sahip olduğunu anlatır. Bu, bugün bile açıklanamayan bir güçtü. Belki de Atlantis'in sonu teknolojisini yanlış kullanan bir uygarlığın kaderiydi. Tıpkı günümüzde olduğu gibi. Bilim ilerledikçe insanlık da sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Platon'un hikayesi belki de bir uyarıydı. Gücü kontrol edemeyen toplumlar sonunda kendi yarattıklarıyla yok olurlar. Bugün hala okyanusun derinliklerinde yeni yapılar keşfediliyor.
Sonar görüntülerinde görülen simetrik taşlar, dev platformlar. Acaba bunlar Atlantis'in kalıntıları mı yoksa doğanın bir oyunu mu? Bilim insanları kesin bir yanıt veremese de Atlantis efsanesi yaşamaya devam ediyor. Çünkü insanlık kaybolmuş bir cennetin peşinden gitmeyi asla bırakmadı. Belki bir gün gerçekten de o kayıp şehri bulacağız. Ama belki de Atlantis hiçbir zaman dışarıda bir yerde değildi. Belki de o şehir insanlığın hafızasında derin bir arzunun sembolüydü. Kayıp bilgiye, kayıp dengeye ve kayıp umuda duyulan özlem. Atlantis hala çağırıyor. Peki sizce Atlantis nerede? Bu gizemli kıtanın konumu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerik için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi de ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.